Fakat demin dedim, işin aslı böyleyken, işin hakikati böyleyken öyle bir memlekette yaşıyoruz ki, Allah aşkına düşünün, öyle bir ülkede, öyle bir bölgede, öyle bir beldede yaşıyoruz ki, cereyan eden hadiseler, meydana gelen vakıalar, hadiseler insanı derin derin düşündürüyor. Hani bugünlerde mesela dikkatle haberleri takip ediyorsanız olayları, sapıklık diye bir şey ortaya çıktı. Sapık, sapık, sapık. Neymiş sapık? Efendim 4 yaşında, 5 yaşında bir kız çocuğuna tecavüz edip sonra onu öldüren adam sapıkmış. Sapık bu kadar mı? Yani sapığın manası bu mu? Hani Boyabat'ta halkın galeyana gelmesine sebep olan hadise. Veyahut da Bolu'da yüksek tahsil talebelerinin, kız öğrencilerinin kaldığı bir yurtta, kız öğrenci yurdunda oradaki kızları fuhuş yoluna kiraya veren insanlar, pazarlayan, kiralayan insanlar. Aa efendim sapıklık. İşi dar çerçevede ele almamak lazım. Sapığı nerede aramak lazım? Şimdi bunu anlatmak istiyorum ben. Benim derdim bu. Sapığı nerede arıyorsunuz? Sapık nedir? Sapık nerededir? Sapığı nerede aramak lazım? Sapıklığı nerede aramak lazım? Acaba hakikaten sapık dediğimiz zaman Boyabat'ta, Sinop'un Boyabat kazasında 4 yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz edip onu öldüren insan mı? Gerçekten sapık bu mu? Bir ırza tecavüz var. Kardeşim, meseleyi dar düşünmemek, geniş ele almak lazım ve meseleyi temel esaslara, işte Kur'an ile insan arasındaki bağlantıya dayamak lazım. Sapık nedir? Tek kelimeyle Allah'ın kitabı Kur'an'dan, Allah'ın insanlara gönderdiği kılavuz olan Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'dan ayrılan her insan nedir? Siz söyleyin. Sapıktır. Allah'ın kitabı Kur'an'dan, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'dan ayrılan insanlar, sistemler, rejimler, hükümetler, devletler, kanunlar hepsi birden nedir? Vallahi sapıktır, billahi sapıktır. Geniş düşünmek lazım. Sapıklığı böyle anlamak lazım. Hayatımızı, hayattaki insanlarla olan münasebetlerimizi eşya ile, tabiat ile, devlet ile, hükümet ile, kadınlar ile, erkekler ile, çocuklar ile davranışımızı tanzim eden bir kitap olan Kur'an-ı Kerim ölçülerinden ayrılır ayrılmaz işte sapıklık orada başlıyor.
Bir bakıyorsunuz, Müslümanları idare ettiğini söyleyen bir idare, bir rejim, bir sistem. Halkın %99'u Müslüman, o %99 halkı idare eden idare, halkı idare eden devlet ve devlet sistemi öyle işler yapıyor ki genel evlerini çalıştırıyor. Genel evi dediğimiz, çok af buyurun, içinde gayrimeşru, yani Allah'ın müsaade etmediği, nikah olmadan, nikah akdi olmadan yabancı kadınlarla yabancı erkekleri para karşılığı fuhuş yaptırarak işletmeyi açıyor ve bu işletmeye ruhsat veriyor ve burada hasıl olan paralardan da belli oranda aynı devlet vergi alıyor. Vergi aldığı kadını da her sene vergi rekortmeni olarak ilan ediyor, etmiyor mu? İşte sapıklığın ta kendisi. O halde demek ki bizim ülkemizde, bizim dünyamızda, bizim coğrafyamızda evvela sapık olan devletin kendisi midir değil midir? Vallahi devlet sapıktır. Bakın kadınları genel evlerinde kiraya veren, ırz ve namusunu satan kimdir siz söyleyin. Devlet ruhsat veriyor. İçişleri Bakanlığı müsaade ediyor. Kadınların avret yerini kiraya satıyor mu satmıyor mu? Genel evi bu demek zaten. Bakın evvela rejim sapık. Evvela Türkiye Cumhuriyeti rejimi sapık mı değil mi? Kur'an'dan sapmış mı değil mi? Sapmış. Daha niye sapığı Boyabat'ta bir adam da arıyorsunuz? Sapığı sistemde arayacaksınız. Sapık siyasi rejimdir. Sapık yönetimdir. Sapık demokrasinin kendisidir. Niye? Kur'an'dan sapmıştır. Tekel Bakanlığı'nı kurarak Allah'ın tepeden tırnağa haram ettiği içkiyi üreten, içki fabrikalarını kuran ve içki üreten, içkiyi satan, içki satması için bayilere ruhsat veren, fırsat veren, imkan veren Tekel Bakanlığı var mı yok mu? Allah'ın yasak üretmek, tüketmek, satmak, yapmak, Allah'ın nizamından sapmak mı değil mi? O halde sapığı nerede arıyorsunuz siz? Sapığı nerede arıyorsunuz? Sapık sistemin kendisidir. Sapık rejimin kendisidir. Sapıklığı üreten kendisidir. Keşke Boyabat'taki Müslümanlara sapıklığın ve sapığın ne olduğu anlatılmış olsaydı. Sadece bir kişiyi değişmesi gerektiğini, bu sistemin kaldırılıp yerine ilahi nizamın gelmesinin gerektiğini anlatmak lazım mı değil mi? Lazım. Bütün mesele bu. Kur'an'a göre mesele bu. Hocam sen böyle söylüyorsun, anlatıyorsun ama bize anlatılan böyle değil diyeceksiniz. Hakikaten korkunç bir çıkmazın içerisindeyiz. Geçenlerde Bir salonda genelde bizim cemaatimizin olmadığı, daha ziyade işte sanat çevresi diyorlar ve bir de üniversite çevresinden, camiasından insanların katıldığı bir seminere çağırdılar. Hocam gelir misin dediler, geleyim dedim. Biraz da geç gitmişiz, beni alıp götürenler geç gitmişler. İçeri girdik, şöyle orta halli, son derece dekoratif bir salonda belli insanlar toplanmış, sahnede de 4 kişi bir araya gelmiş, sırayla konuşuyorlar. Biz içeriye girdiğimiz zaman üniversitede hoca olan bir sosyoloji doçenti konuşuyordu. İşte değişen dünyada değişen kavramlar, konu da bu. Değişen dünyada değişen kavramlar. Şimdi dinliyorum adamı. Sosyoloji doçenti konuşuyor, üniversite hocası. Efendim diyor, Allah diye bir kavram vardır. Ben şahsen diyor Allah kavramını kabul ediyorum diyor. Allah olması lazım. Eğer Allah'ı diyor almazsak, Allah'a inanmazsak yeryüzündeki düzeni, ahengi, nizamı anlayamayız diyor. Buraya kadar hoşuma gitti. Dedim aferin adama. Bir üniversite doçenti Allah mefhumunu kabul ediyor, lüzumuna inanıyor. Epey anlattı adam. Yalnız dedi, değişmesi lazım gelen dedi kavramın değişmesi gereken noktası şurasıdır dedi. Allah olmalıdır. Yeryüzünü Allah yaratmış olmalıdır. Çünkü başkası yapamaz diyor. Gökleri, yeri böyle, bu düzeni, bu ahengi, yeryüzünü kendi ekseni etrafında hiç bozulmadan, çatışmadan, çarpışmadan çeviren, aynı dünyayı güneşin etrafında 365 gün çeviren, bu sistemi bu ayarlayan Allah olması lazım. Başka türlü izah edemiyoruz diyor. Allah olmalıdır, Allah yaratıcı olmalıdır. Tamam diyor. Ancak değişmesi gereken şey şurasıdır diyor. Allah olsun, yeryüzünü, insanı, kadını, erkeği Allah yaratsın. Fakat Allah insanların idaresine karışmasın diyor. Vallahi doçent, değişiklik lazım diyor. Allah diyor bizim insan olarak bizim diyor davranışımıza niye karışsın ki? Ben istediğim kadını alırım, istediğim kadını severim, istediğim kadını öperim. Allah niye benim dudağıma, yanağıma karışıyor diyor.
Vallahi böyle. Bakın sapıklığı görüyor musunuz? Allah diyor olsun, yaratıcı olsun, insanları Allah yaratsın, kadını yaratan Allah olsun, erkeği yaratan Allah olsun, kadınlarla erkeklerin arasına Allah girmesin, bu Allah'a yakışmaz diyor. Fesubhanallah. Yakışmaz diyor. Mesela ben diyor bir kadını eğer sevdiysem, hoşlandıysam, beğendiysem, ne lüzum var nikaha, ben bu kadınla beraber yaşamalıyım, Allah niye bizim yatağımıza karışıyor diyor. Doçent, felakete bak efendi. Allah diyor yaratsın insanları, yaratsın dünyayı, ondan sonra karışmasın diyor. İnsan diyor öyle mi gider, böyle mi gider, öyle mi yapar, öyle mi yatar, öyle mi kalkar? Buna diyor Allah karar vermesin, insan karar versin diyor. Allah diyor bizim özgürlüğümüzü sınırlamış, bizim hürriyetimizi kısıtlamış diyor. Böyle Allah olmaz diyor. Doçent bu ya. Üniversiteye hakim olan düşünce bu. Parlamentoya hakim olan düşünce bu. Askeriyeye, genel kurmaya hakim olan düşünce bu. Allah benim içeceğime, yiyeceğime, seveceğime, sevişmeme Allah karışmasın diyorlar.